Şimdi şımarık köpeğin yanına gidiyoruz. Bakalım kendisi şimdi ne yapacak? Beni takip edin. Şımarık köpek şu an yatağında yatıyor. İşte şımarık durmuyor. Bakınız efendim böyle. Gördüğünüz gibi buraya
Şımarık köpek sürünmeye çalışıyor.
sürünüyor hatta. Liz buraya.
Ve şımarık köpek, bu videomuzun adı da şımarık köpek sevilmeye çalışıyor.
Buraya gel Liz, buraya.
Yatacak.
Buraya de.
Yatıyor. Yatıyor ve sizi bakıyor.
Gel. Gel Liz gel. Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil. Yat, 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 öyle değil. Sürünerek, sürünerek, sürünerek. Gel.
Kız buraya gel diye.
Buraya gel. Hayır. Öyle değil. Yat, yat. Bak yat. Yat diyorum sana. Şımarık. Hayır. Yeri yalamıyorsun. Hayır. Tamam ben sana kıyamam kocam ya. Ama sen benim dediğimi yapmıyorsun ki. Mutlu var bunun.
Şımarık köpeğin uykusu var şu an. Selenay kucağına alacak onu.
Bir. Evet. Hemen alıyoruz kucağımıza, bir ninni yapıp uyutuyoruz. Umarım saldırmaz.
Köpek. Şimdi şımarık köpeğin çekiyorum.
Uyku zamanı.
Şımarık köpeğin uyku zamanı, koltuğa oturtuyoruz.
Şımarım. Şımarık kocam benim.
Burnu çok komik gözüküyor.
Şımarık köpek. Öp bir kere. Öp. Hadi öp. Liz. Ama öp.
Şımarık köpek öpmüyor.
Şu anda uykusu olduğu için ne yaptığının farkında bile değil. Gözleri yavaşça kapanıyor. Şimdi şımarık köpek uslu köpek oldu.
Artık uslu köpek videoları da çekebiliriz arkadaşlar. Unutmayın.
Videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.